Alesund şehrine gelmiştik. Alesund şehrinden şimdi devam edeceğiz. Nereye gidiyormuşuz? Valla Tron, Trondheim mi? Öyle bir şey, tam dilim dönmüyor arkadaşlar açıkçası. E, on sekiz ton sardalya konservesi varmış. Sardalya konservesi güzel. Değişik değişik yükler. Evet. Hadi bakalım, önce bir tırımıza bakalım. Şöyle. Bugünkü videomuzda bu arkadaşımız bize eşlik edecek. Hadi bakalım. Şöyle yavaş yavaş çıkalım artık yolumuza. Lafı fazla uzattım. Herkese günaydın bu arada. Ee, saat sekiz buçukta çekiyorum ben bu videoyu. İşe gidenlere hayırlı işler. Okula gidenlere iyi dersler olsun. Şöyle bir hemen çalıştıralım aracımızı.
İşte başlıyoruz.
Şöyle bir harita kısmına da gelelim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyerek yolumuza çıkalım arkadaşlar. üç yüz beş kilometre bir yolumuz var. Sanırım bu şehir yeni harita D L C'sinde gelen bir şehir. De ben buradan nasıl döneceğim? Çok güzel bir soru. Şöyle birazcık daha şöyle yaptık mı döneriz herhalde. Dön bakayım. Döner misin? Vallahi dön dönecek mi? Vallahi döndü. Helal olsun sana. Helal olsun. De buranın çıkışı nerede acaba? Buradan böyle döneceğiz herhalde.
Sola dönün.
Evet, gidiyoruz.
Sola dönün.